Selam hanımlar beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Nar sirkelerimizi süzeceğiz şimdi. Ee, yirmi günü geçti. Biraz gecikti ama olsun. Ee, ne kadar çok beklese o kadar iyi. Beraber süzelim. Çok güzel bir nar kokusu var. Elma sirkelerim de oldu. Onları süzdüm. Onlar önceki videomda var. O yüzden göstermedim süzmesini. İşte basit, zaten blenderdan geçirmiştik. Bu da nar kabuğundan yaptığım temizlik sirkesi. Sadece süzüyorsun. Posasını falan sıkmıyorsun. Süzgeçten geçirdim iki kez. Bu da bekleyecek. Dolapları, yerleri sildiğiniz su, suların içine birer ölçek katarak temizlik sirkesi olarak kullanabilirsiniz. Evet, süzdük. Şimdi tekrar kavanozuna süzüp üç ay bekleteceğiz. Duruldukça süzeceğiz. Şimdi böyle bulanık. üç ay bekledi mi sirke oluşur. En iyi sirke altı ay bekleyen, bir yıl bekleyen. Bekledikçe güzelleşir sirke.
Evet. Sirkemiz hazır böyle. Böyle yine bek- bekleteceğiz. Burada da süzdüğüm elma sirkeleri var. Böyle burada. Bu da bekleyecek. Duru, rengi şeffaf renk alacak. Narda, elmada. Ee, duruldukça katılığı koyu renk olarak aşağı inecek. Süzeceğiz o koyu renge kadar. üç ay sonra, altı ay sonra sirkemiz yemeğe hazır. Evet, bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.